Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. New York'ta 4 Kasım'da gerçekleştirilecek belediye başkanlığı seçimlerinde Demokrat Parti'nin adayı Zohran Mamdani öne çıkıyor. Peki Zohran Mamdani aynı zamanda ilk Müslüman ve sosyalist belediye başkanı adayı oldu New York'un. Peki Zohran nasıl birisi ve toplumun, Trump'ın bu adaylığa yorumu ne? Konuşacağız. Habertürk.com Dış Haberler Editörü Emin Arslan ile hoş geldin Emin.
Hoş bulduk Helin.
Şimdi önce Mamdani'ye bir profiline bakalım mı?
Tabii, tabii ki.
Çünkü işte ilk Müslüman, New York'un ilk Müslüman belediye başkanı adayı, aynı zamanda da sosyalist adayı oldu.
Hı hı, hı hı. Evet, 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 evet.
Müslüman sosyalist belediye başkanı adayı oldu. Yani hem kimdir üzerinden biraz bir bakalım, profiline bir inceleyelim.
Hı hı, hı hı. Tabii ki,
Sonra da yani Mamdani'yi böylesine bir adaylığa götüren kırılmaları belki konuşmak lazım.
tabii ki,
Hem Demokrat Parti açısından hem New York açısından.
tabii ki, tabii ki. Öncelikle tabii bu durum, yani Mamdani'nin Demokrat Parti'nin adaylığını ön seçimlerde kazanmış olması ki 24 Haziran'da ön seçimler oldu. Önünde hem Eric Adams vardı, mevcut belediye başkanı, hem de iki dönem New York valiliği yapmış Cuomo vardı. İkisini de yendi. Diğer adayları da yendi. Hatta en yakın rakibi Cuomo'ya 12 puan fark dağıttı. Yani %56 oy aldı demokratlardan ön seçimde. Bu şekilde aday oldu. Orada bir ön seçim sistemi var bildiğimiz gibi.
Hı hı.
Mamdani kimdir? Mamdani 33 yaşında, Şii bir Müslüman, Hint kökenli, Uganda doğumlu. 2018 yılında ABD vatandaşlığına geçti. Yani çok yeni aslında.
Hı hı. Aslında çok yeni.
Çok yeni aslında. 2018 yılında vatandaşlığa geçti. Annesi ünlü yönetmen Mira Nair. Babası da Columbia Üniversitesi'nde profesörlük yapıyor, siyaset bilimci. Aile Hint kökenli bir aile. Dediğim gibi Müslüman bir aile. Özür dilerim, Mamdani kendini demokrat bir sosyalist olarak tanımlıyor ve bu kimliğini, daha doğrusu bu ideolojisini, özür dilerim, bu ideolojisini gerçekten politikalarının en önüne koyduğundan dolayı aslında New York'ta bir karşılığı oldu.
Hı hı.
Mamdani ilk aday adaylığını açıkladığında aslında anketlerde çok aşağılardaydı. %2, %3 gibi çok böyle küçük, düşük diyebileceğimiz rakamlarla bu
Hı hı. Popülaritesi, tanınırlığı neydi kamuoyunda o dönem mesela?
o dönemler azdı. Şöyle bir tanım
Adaylıkla birlikte mi yani popülerliği arttı?
aday adaylığıyla, evet, şöyle oldu. New York şehir parlamentosunda aslında üyeydi kendisi. Yani siyasetin içindeydi. Dan diye direkt belediye başkanı aday adayı olmadı.
Bu New York Kent Meclisi'ndeki siyasetinde aslında sosyalist kimliğini ön plana çıkartarak, yani daha adaletçi, daha vergide adalet, daha çok sosyal devlet, sosyal belediyecilik anlayışını ön plana çıkaran tasarılar hep düzenliyordu. Taksicilerin sorununu kamuoyuna duyurabilmek için bir açlık grevine bile gitmişti. Kendisi sosyal politikalarda aslında çok sol görüşü ön plana koyan bir sosyalist. Bunun yanında kendisi bir Filistin aktivisti.
Hı hı.
Netanyahu'nun, İsrail Başbakanı Netanyahu'nun New York'a geldiği an tutuklanmasını isteyen, çünkü Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin böyle bir kararı var. Bunun uygulanmasını isteyen ve ABD'nin İsrail'e silah satmasının yasaklanmasını, ABD'nin silah bağının tamamen koparılmasını isteyen, daha çok Bernie Sanders çizgisinde bir genç bir sosyalist aday.
Hı hı.
Bu noktada tabii ki New York gibi dünyanın en büyük kentlerinden birinin belediye başkanı adayı olabilmek ve muhtemelen seçilecek. Bunda neden olduğunu tabii ki açıklayacağız.
Hı hı.
Bu gerçekten büyük bir olay.
Hı hı.
Şimdilik bunları söyleyebilirim kim olduğu ile ilgili. Bu da dünkü tartışmaları, bu Cuomo.
Kim olduğuyla ilgili. Evet. Bir münazara düzenlendi adaylarla birlikte ve orada münazaranın etkisi ne oldu?
Kendisi Mamdani. Evet, evet. Üçlü bir aday. Evet, evet.
Hem onu sorayım sana.
Tabii ki.
Dün sıcak bir münazaraydı.
Tabii ki. Evet.
Hem de işte hani seçmen ne diyor, kazanacak dedin ama hani bakıyoruz, yani sonuçta Amerika'nın genel siyasetine baktığımızda Trump'ın seçimi daha geçen seneydi ve Trump seçildiğinde biz dedik ki eyvah, sağ mı acaba yükseliyor Amerika'da?
Tabii ki. Hepsini söyleyelim. Hı hı. Evet. Tulum çıkardı. Evet, evet, evet.
Ama şimdi New York gibi büyük bir kentte Mamdani gibi artık hani demokratlığın da ötesinde sosyalist bir adaydan bahsediyoruz.
Hı hı. Evet, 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 evet.
Müslüman bir adaydan bahsediyoruz. Yani Demokrat Parti için cesur bir adım değil midir bu? New York toplumu için bu Mamdani'yi seçmek cesur bir adım değil midir?
Kesinlikle cesur bir adım.
Böyle hepsini belki birlikte bir konuşmak lazım.
Evet. Tabii ki. Tabii, tabii ki, tabii ki. Mamdani ile ilgili şunu söyleyeyim. Öncelikle New York'la ilgili şunu söyleyebiliriz. New York 2000, hatırladığım kadarıyla 2009 yılından beri Demokratlar tarafından yönetilen bir kent. Ondan önce 2009'da Bloomberg kazanmıştı seçimi. Ondan önce de Bloomberg vardı. Bloomberg daha cumhuriyetçiydi. Yani direkt olarak New York demokratların kalesi diyemezdik ama artık diyebiliyoruz. Uzun bir süredir diyebiliyoruz. Zaten başkanlık seçiminde de demokratlara iki senatör verdi ve Temsilciler Meclisi'nde çoğunluk tabii ki demokratlarındı New York eyaletinde. New York kenti demografik olarak baktığımızda aslında beyaz Amerikanların çoğunlukta olduğu bir kent. %31 oranında beyaz Amerikan var. Bunları Afrikan Amerikanlar takip ediyor %20.8 ile. Asyalılar ki Asyalılardan Ve Afrikan Amerikalılardan çok fazla oy alma potansiyeli var Mamdani'nin. %14,5 Asyalılar. Hispanikler de %14,3 ve geri kalan halklar. Demografiye bak ve İslam bu kentte üçüncü büyük din. Önce Hristiyanlık, ondan sonra Yahudi, ondan sonra Musevilik, ondan sonra İslamiyet geliyor. 1 milyon, yaklaşık 1 milyon Müslüman yaşıyor New York kentinde. Ama bu insanlar, bu 1 milyon insan aslında genel olarak yerel seçimlerde oy kullanmaya giden insanlar değildi. Genelde bu insanların, bu Müslüman grubunun katılım oranı %7 ila %10 arasında değişirdi. Ancak Mamdani şunu yaptı. Mamdani gençliğinin ve politika anlayışının getirdiği ölçüde sokak sokak gezdi. Bir gönüllüler ordusu kurdu. 21 bin kişilik bir genç grubu kurdu. Genç aktivist grubu kurdu. Sokak sokak, hatta cami cami, sendika sendika tüm New York kentini gezdi. Bunu çok uzun bir sürede yaptı. Haftalar içinde, aylar içinde her gün her insana dokunmaya çalıştı. 8,5 milyonluk bir kent.
Henüz aday adayıyken
Aday adayıyken bunu yaptı. Zaten bu şekilde yükseldi.
ve o 1 milyonluk Müslümanın gönlünü aldı.
Çoğu artık oy kullanacak. Evet.
Yani hiç, hiç sandığa gitmeyen insanlardan bahsediyoruz.
Hiç aynen öyle. Hiç sandığa gitmeyen, katılım oranının çok düşük olduğu bir gruptan çok ciddi derecede bir oy aldı ve almaya da devam edecek. Ancak burada Mamdani'nin aslında Mamdani'nin bu kadar öne çıkmasının sebebi şu. Kimlik politikasını bir numaralı politikası yapmadı. Bunu biz seninle konuşmuştuk. Cumhuriyetçiler Donald Trump nasıl bu kadar kazandı Kamala Harris'e karşı? Çünkü demokratlar
Hispaniklerin bile Harris yerine Trump'a oy verdiğini biz konuştuk.
Trump'a kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Yani şaşırarak konuştuk.
Çünkü sosyal adaletsizlik demokratların birinci önceliği değildi demiştik seninle. Daha çok kimlik politikalarıyla sol görüşü kendilerinin tabii içinde de fraksiyonlara ayrılıyor ama demokratlar daha çok kimlik politikalarıyla haşır neşir olduğundan dolayı, insanların günlük ve gelecek problemleriyle ilgilenemediklerinden dolayı, bir söylem farklılığı olduğundan dolayı Cumhuriyetçilerin kazandığını söylemiştik. Biz ne demiştik seninle Donald Trump'ın seçimi kazandığı günün ertesindeki programımızda? Demokratların insanların günlük sorunları ve gelecek kaygıları yerine, sosyal adaletsizlik yerine, bunu eleştirmek, buna bir çözüm getirmek yerine kimlik politikalarını ön plana çıkarması, yanlış diyemeyeceğim ama yani insanların günlük problemlerine değinmeyen, bu sol ideoloji, kendi işlerinde de fraksiyonlara ayrılıyor ama yani kendi görüşlerinin biraz daha insan, dediğim gibi tam da cümleyi kuramadım ama günlük problemlere eğilmeyen bir politika yarattıklarından dolayı Trump kazanmıştı ve dediğim gibi Hispaniklerde bile oylarını arttırmıştı. Bizim yaptığımız eleştirileri, demokratlara yaptığımız eleştirilerin aynısını Bernie Sanders da yapmıştı ve Bernie Sanders zaten Mamdani'nin en büyük destekçilerinden biri. Mamdani şunu söylüyor. Müslümanlık kimliğini Ve Asyalı olma, Hint, yani göçmen kimliğini tabii ki bir noktada ve sosyalist, özür dilerim, Müslümanlık kimliğini ve göçmen kimliğini tabii ki ön plana koyuyor ama birinci sırada sosyalizm var.
Sosyalist.
Burada yapmak istediği şey ve her gün verdiği mesaj şu: New York çok pahalı bir kent. New York'ta bir kira problemi var. New York'ta artık orta direk bile kirasını ödeyemiyor. New York gerçekten tekinsiz bir yere dönüştü. New York'ta çok fazla sokakta evsizler var. New York'ta ulaştırma çok pahalı. New York'ta yeteri kadar kreş yok. New York'ta yeteri kadar okul yok. New York'ta yeteri kadar sosyal belediyecilik yok. Mamdani'nin yaptığı şey sosyal belediyeciliği geri getireceğini vaat etmesi.
Vaat etmek.
Birinci vaadi zaten bu.
Çok uzun süredir aslında demokratların yönettiği bir şehir için bu eleştirileri getiriyor.
Evet. Kesinlikle. Eric Adams'la ilgili bir yolsuzluk iddiası çıkmıştı. Bu yolsuzluk da işte Türk Evi'nin imar planında bir yolsuzluk yaptığı iddiasıydı. Zaten bu iddia Eric Adams'ın popülaritesini tamamen aşağı çekti. Zaten beğenilmeyen bir belediye başkanıydı.
Hı hı.
Bağımsız bir aday bile olamadan çekilmek durumunda kaldı. Mamdani'nin karşısındaki aday yine Cuomo. Yani ön seçimde kazandığı Cuomo şimdi bağımsız aday olarak giriyor.
Bağımsız aday.
Cuomo neden bu kadar kaybetti? Çünkü Cuomo da taciz ve yolsuzluk suçlamalarından dolayı valilikten istifa etmek durumunda kalmıştı.
Nasıl var?
Hala sırtında böyle kara bir leke var.
Evet.
Yine de aday
Ve tacizle yolsuzluk da belirleyicidir yani, değil mi Amerikan seçmeni için?
kesinlikle özellikle Amerikan seçimi için bu çok belirleyici. Taciz ve yolsuzluk çok ciddi bir, kesinlikle öyle, çok ciddi bir belirleyici unsur.
Yani bu iddiaların olması bile.
Kendisinin Ugandalı olduğunu ama Hint kökenli olduğunu söylemiştik. Güney Afrika'da büyüdü. Güney Afrika'da büyümesi de zaten farklılıkların nasıl bir kriz yaratabildiğini ve bu farklılıkların nasıl aynı potada eritilebilecek olduğunu aslında birazcık gözlemledi.
Hı hı.
Dünkü tartışmaya dönersek Cuomo aslında şunu söylüyor Mamdani için. 33 yaşında, çok tecrübesiz, daha önce hayatında hiçbir işte çalışmamış ve bir insanın ilk işi belediye başkanlığı olamaz diyor.
Hı.
Mamdani de şöyle söyledi. Evet, ben dürüstüm ve şey değilim, tecrübeli değilim ama sen tecrübelisin ve dürüst değilsin ve bunu bununla kapatamazsın diyor.
Hı hı.
Yani bu şekilde kesinlikle hatasını yüzüne vuruyor.
Hatasını yüzüne vuruyor aslında.
Zaten Mamdani dünkü programdan sonra da toplumda biraz daha popülaritesini arttırdı.
Arttırdı.
Üçüncü aday tabii ki Cumhuriyetçilerin adayı Curtis. Ama Curtis bir önceki seçimde de adaydı ve %27 oy almıştı. Son birkaç seçimdir zaten Cumhuriyetçiler zaten %27, %30 civarında oy alıyor ve seçilemiyor.
Seçilememişti.
%66, 67'ye çıkıyor demokratların oyu.
Mamdani şunu söylüyor. Trump'a şunu söylüyor. Seçimleri satın alamazsın diyor. Cuomo'ya da şunu söylüyor. New York satılık değildir diyor. Ben sermayenin karşısındayım. Ben çalışan insanları şirketleri ezdirmemek için bu işin içine girdim diyor Mamdani. Yani ciddi derecede bir sosyal adalet üzerine, sosyoekonomik durum, sosyoekonomik bir perspektif üzerinden belediyeciliğini yapmak istiyor. Daha çok kreş açmak istiyor, daha çok okul açmak istiyor, daha çok ücretsiz hizmet vermek istiyor.
Hı hı. Amerika'da çok görmeye alışık olmadığımız hizmetler aslında.
Amerika'da sosyal, aynen.
Yani Avrupa için bunları söyleyebiliriz ama Amerika için hakikaten biraz daha sosyalist bir devrim mi diyeceğim artık, ne diyeceğiz buna bilemiyorum ama bir eşik atlanıyor gibi
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Evet, evet, kesinlikle. Kendisinin, yani ben sermaye tehdidim diyor ve Amerika'nın en büyük sermayelerin New York'ta yani ve halk bunu destekliyor çünkü dünya son yıllarda, yani aslında çok uzun bir süredir hem Türkiye'de hem de dünyanın geri kalanında dünyanın en zengin %1'i giderek geri kalan zenginliğin daha da fazla payına erişiyor.
ve halk bunu destekliyor. Hı hı. Evet. Evet.
Dünyanın her yerinde orta direk biraz daha fakirleşmeye başlıyor. Hep senle şunu söyleriz yani bu jenerasyon bir önceki jenerasyondan daha fakir olan ilk jenerasyon.
Hı hı hı.
Biz böyle bir jenerasyon içindeyiz. Bu New York'ta da var ve kapitalizmin en sert olarak hissedildiği yerlerden biri New York kalesi.
Kalesidir.
Ve bundan dolayı sosyal politikalarla yoğunlaşmış bir siyasetçiyi görmek bu insanlar için de nasıl diyeyim, bir farklı bir kapı.
Hı hı.
Yani sadece Müslüman kimliğini veya sadece Asya veya sadece göçmen kimliğini ön plana sürseydi muhtemelen kazanamazdı bu ön seçimi ama bunu yapmadı, politikalarını öne sürdü.
Kazanamaz. Hı hı.
Ve şunu da söyleyebilirim, konut da inşa etmek istiyor kendisi.
Sosyal konut gibi.
Sosyal konutlar da inşa etmek istiyor.
Ya hakikaten Amerika'nın böyle hani DNA'larına ters vaatleri var gerçekten.
Kesinlikle. Ya, sosyalizm yani gerçekten. Evet, evet.
Bakalım yani hani seçileceğini düşünüyorsun sen ama seçildiği günden sonra peki bunların ne kadarını gerçekleştirecek?
Ben seçileceğini düşünüyorum. Burada da Trump'a <laughs> geliyor.
Ona da bakacağız.
Evet.
Şimdi hani vaatte mi kalacak yoksa samimi mi?
Evet, kesinlikle.
Aslında biraz o teste girecek ve bununla birlikte de Trump hani cidden şimdi Trump ne diyor bu işe?
Kesinlikle. Evet.
Hem göçmen hem Müslüman, yani <laughs> hem sosyalist nasıl olacak?
Evet. Trump'ın <laughs> kabusu yani. <laughs> Gerçekten. Evet.
Ve yani hani New York Trump için, tabii bütün Amerika için çok önemli bir kent.
Ama Trump için daha da önemli yani.
Trump için daha da önemli bir kent.
Oralı çünkü. <laughs> Evet.
Ne olacak? Yorumu ne Trump'ın?
Trump açık olarak şöyle bir şey söylüyor. Artık Trump kartlarını çok açık oynamayı seven bir lider olduğundan dolayı diyor ki hiçbir şekilde diplomasi yapmıyor.
Artık saklamıyor, diplomasi yapmıyor, bürokrasi de yapmıyor, siyaseti de bıraktı herhalde, direkt ne varsa söylüyor.
Diplomasi yapmıyor. Aynen öyle. Aynen öyle. Siyaseti bıraktı. Canı ne istiyorsa onu söylüyor. Trump diyor ki Mamdani seçilirse federal hükümetten tek bir kuruş bile alamaz diyor.
Hı.
Bitti bu iş diyor. O adam komünist diyor.
Mümkün mü böyle bir şey? Yani hani seçilen bir belediye başkanına federal hükümet hangi gerekçelerle mesela ödenek vermeyebilir?
Yani yapar. Hı hı. Başkanlık kararnamesiyle bunu yapabilir.
Sadece ben seni beğenmedim deyip yapabilir mi yani?
Yapar, yapabilir. Yani tabii ki yürütmeyi durdurma falan belki çıkabilir ama Trump bunu bir şekilde aşar.
Hı hı.
Çünkü aynı şeyi biz nerede görüyoruz? Trump ve üniversiteler arasındaki problemleri görüyoruz.
Üniversiteler, Harvard'da değil mi?
Orada da fonları kesiyor. Bir şekilde vereceği zararı bir şekilde veriyor yani.
Hı hı. Ama gecikmeli, ama sürüncemede bırakarak bir şekilde yapıyor.
Trump'ı evet. Aynen öyle. Trump'ı engelleyemiyorsun. Trump bir de şöyle bir tehditte bulundu. Eğer Mamdani seçilirse bir belediye başkanının tarihte görülmemiş bir evrede Washington'la kavgasını izlersiniz diyor.
Hı.
Çok açık bir şekilde yani her şeyimle engel olacağım. O vaatleri yapamayacak. Ben ona 5 kuruş vermezsem bu söylediği vaatlerin hiçbirini yapamaz.
Vaatleri gerçekleştirmesini engelleyecek.
O zaman ona oy vermeyin diyor.
Ha, değişik bir
Bunu dünyanın her yerinde, Türkiye'de de oluyor bu. Arkadaşlar şu yani iktidara oy vermezseniz size hizmet gelmez. Bu her yerde, her seçimde biz bunları duyarız. Her yerde görürüz. Trump bunu çok açık bir şekilde, çok açık bir şekilde yapıyor.
açıkça söylüyor.
Komünist diyor zaten. Onun için komünist demek yeteri kadar bir küfür anlamına geliyor.
Yani yok edilmesi gereken.
Trump'ın durumu şu. Hatta dünya sosyalistleriyle aynı perspektifte bulunan bir vaadi var Mamdani'nin.
Hı hı.
Yıllık geliri, New York'ta yaşayan insanların içinde yıllık geliri 1 milyon dolardan daha fazla olan insanlardan %2 gelir vergisi almak istiyor.
Hı hı, hı hı.
Bunu da bütçeye aktarmak ve bu şekilde hizmetlerini yapmak istiyor. Aynı vaadi dün Fransa Sosyalist Partisi lideri verdi. O da Fransızlardan, yani tüm Fransa'daki 1800 haneden %2'lik yıllık gelir vergisi istiyor.
Gelir.
Bu vergi dilimi,
Yani yavaş yavaş dünyada artık çok kazanandan çok vergi alma konuşuluyordu.
evet. Evet.
Hep hani herkes diyordu ki bu olsun.
Artık bunu, evet.
Artık bunun yavaş yavaş uygulandığını ve bunun hani büyük ülkelerde başladığını görüyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Büyük ekonomilerde başladığını görüyoruz.
Öyle çünkü artık yani sosyal denge tamamen dünyanın her yerinde dağılmış durumda.
Hı hı. Hı hı.
Ve bence hayatımızdaki, yani sosyal medyanın hayatımıza bu kadar girmesi insanların nasıl hayatlar yaşadığı ve bazı adaletsizliği daha da önümüzde görüyoruz.
Adaletsizliği daha net görüyoruz değil mi? Hı hı.
Ve bu da toplumsal ayaklanmalara sebep oluyor. İnsanlar tabii ki bu kadar çalışıp, bu kadar emek sarf edip oransal olarak devasa şirketlerden daha fazla vergi ödemesi insanların da gücüne gidiyor.
Hı hı.
Bu sadece Türkiye, bu dünyanın her yerinde var.
Her yerinde böyle.
Özellikle Amerika'da var. Amerika gibi bir ülkeden bahsediyoruz.
Mamdani'nin Trump'a bir cevabı var mı?
Evet, seçimleri satın alamazsın diyor. Ben kazanacağım diyor ve bunu kabul etmen gerekiyor diyor.
Bu kadar.
Trump aynı problemi Londra Belediye Başkanı'nda da yaşamıştı. Orada da dünyanın en kötü belediye başkanlarından biri demişti ve bir tartışma çıkmıştı. Krala kadar şikayet etmişti. Kral Charles'a bile gitti şikayet etti. Aynı şeyi, yani Londra'da gördüğü aynı şeyi kendi kenti, kendi memleketi olan yerde Trump'ın yaşaması Trump için duygusal olarak da bir zarar.
Hı hı.
Sadece Yani tabii ki Cumhuriyetçilerin New York'u kazanacağını Trump da düşünmüyordur.
Düşünmüyordur.
Ama onun kentinin Müslüman bir sosyalistin kazanması Trump için olabilecek en kötü şey.
Yani en azından bizden bir demokrat kazansın diye düşünüyordur belki de.
Evet. Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Tırnak içinde tabii bizden orada.
Aynen öyle.
<laughs>
Aynen. Daha yakın bir demokrat. Evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
New York için 4 Kasım'ı dedik. Amerika'daki seçimlerin tamamı Kasım ayı içerisinde tamamlanacak gibi görünüyor.
Çoğu, evet, evet.
Çoğunluğu gerçekleştirilecek. Biz de takip edeceğiz.
Tabii ki.
Tabii bunların hepsini seninle konuşmayı da sürdüreceğiz.
Tabii ki.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.